Müslüman, bir mümin kardeşini meslek sahibi yapmanın faziletini idrak etmelidir. Fakir Müslümanlar da insanlara karşı müstağni olup Allah Resulü'nün gösterdiği istikamette bir gayretin içinde bulunmalıdırlar. Ebu Said radıyallahu anh maruz kaldığı açlık yüzünden karnına taş bağlayan sahabedendi. Validesi ona, kalk Resul-i Ekrem'e git, ondan bir şeyler iste. Falan adam Resulullah'a gitmiş, o da onun imdadına yetişmiş. Filan da gitmiş, o da nimete nail olmuş. Haydi sen de git, belki bir hayırla dönersin dedi. Ebu Said radıyallahu anh ise annesine cevaben, hele dur bakalım, bir şeyler arayalım. Bulamazsak öyle gidelim dedi. Fakat bütün aramaları ve gayretleri boşa çıktı. Bunun üzerine çaresiz Resulullah Efendimiz'e gitmeye karar verdi. Allah Resulü'nün huzuruna girdiğinde onu hutbe irad ederken buldu ve hutbeyi dinlemeye koyuldu. Resul-i Ekrem hutbesinde şunları söylüyordu. İffetli olanı Allah iffetli kılar. Zenginlik dileyeni Allah Celle Celaluhu bütün alemden müstağni kılar. Ebu Said radıyallahu anh bu sözü işittikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir şey istemeye cesaret edemedi ve eli boş bir vaziyette evine döndü. Kendisi bundan sonraki halini şu şekilde anlatıyor. Resul-i Ekrem'den bir şey isteyemeden evime döndüğüm halde Cenab-ı Hak bize rızkımızı gönderdi. İşimiz o kadar yoluna girdi ki ensar içinde bizden daha zengin bir kimse yoktu.